Başlattım. Salata. Sa- salata var mı? Salata yapacağım. Ama salata yaptık. Çarpa çarpa. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Beni görüyorsunuz şu an.
Sen de salata yap da abi yap.
Ne?
Sen de salata yap anne.
Evet, burada domates kötü olmuş. Ha, bu ne domatesi? Ne?
Turşu.
Ha, turşu mu? Ha?
Burada.
<laughs> Arkadaşlar balık yapıyoruz bugün. Annemle beraber. Ben yapıyorum. Her şey bana ait. Diyormuşum, şaka. Annemle beraber yapıyoruz. Salatalık burada. Normalde makarna süzgeci salatalık koyduk buna. Ki süssün suyunu diye böyle. Mikrofonum da yok benim. Böyle e, nasıl desem kamerayı koyacak şeyim de yok. Aslında var tripodum ama böyle daha güzel şu anda. Böyle izlemeniz daha güzel. Salatayı hazırladık. Balık hazır. Balığımız hazır. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar balık sadece banaymış. Annemler yemek yediği için balık kızarttık ama sadece ben yiyeceğim. Hep beraber <laughs> yemiyoruz. Çünkü onlar yemişler. Bu balık palamut muydu? Neydi?
İstavrit.
İstav, istavrit. Size böyle mutfak videosu çekmek istedim. Hep aslında aklımda vardı. Bugüne gördüğünüz gibi. Çikolatam da burada. Ama yemek yiyeceğim tabii ki de. Ben bu arada yemek yemedim o yüzden. Sabahtan beri uyuyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle işte. Neyse. Benim diğer İstanbul'daki evimdeki şeyler küçüktü mutfaklar. Zaten vloglarda görmüşsünüzdür. Burada büyük olduğu için böyle bir video çekeyim dedim size. Yani yemek yaptığımız bir video. Salata da hazırlanıyor. Ben ekmek de yiyeceğim yanında. Ekmek. <laughs> Ekmek kim bilir nerede. Bakalım ekmek nerede?
Yok burada.
Nerede?
Yufkam da normal ekmek mi?
Nerede normal ekmek?
Ha, dolapta.
İşte köy, köy yufkası da var. Nerede? Nerede? Ha, şurada.
Tost makinesi ısıtayım mı?
Ay ben ısıtalım tost makinesinde. Aa, sucuk da almışsınız. Sucuk, sucuk da alınmış.
Hayır, salam, şey, sosis,
Ay salam. Sosis aynen. Ben bu arada salam yiyecektim. Çok iyi bir marka var biliyorsunuz.
sosis ya.
Hayır, bir tane marka var.
Evet.
Marka nasıl? Evet, Pınar, Pınar'ın almışlar annemler ama Pınar'ı ben sevmiyorum. Bir de dur, duruşu falan. Normal hiç salam gibi değil. Kesilmiş salam böyle daha düzgün duruyor. Düzgün durmadığı için yemedim arkadaşlar. Ekmeği aldım. <laughs> Karnımı doyurmaca.
Tost makinesine koy.
Şöyle bu su.
Hayat içinde.
Hı?
Evet. Tost makinesi koy ekmekleri.
Tost makinesi mi?
Evet.
Ne koyacağım?
Ekmekleri.
İş yapıyorum görüyorsunuz. <laughs> Taliplerim bekliyorum falan. İş yapmıyor da değilim. Yapıyorum şimdi gördüğünüz gibi yani. Bana iş yapmıyor, yapmıyor diyenler utanırım bilmem. Bu bizim asırlık tost makinemiz bu arada. Yok bu başka, pardon. Bir tost makinemiz vardı, asırlıktı, bayağı eski. Ama bu başka. Ya, yağ süreceğim mi anne buna? Yağ sürecek miyim?
Yok yok anne.
Bunu böyle koyacağım değil Bu, bu, bunu buradan mı tutacağım?
Batmayacaksın ya, gerek yok öylesi. Hiç tutmaya gerek yok öylesine.
Ha. Vestel markası, reklam değil arkadaşlar. Ama şey iyi, iyi herhalde tost makinesi. Böyle minik mandalinalar var. Bunlar da çok eşki olduğu için yiyemedim arkadaşlar. Bu aralar yemem içmem çok düzensiz oldu. Yani çok fazla yiyemiyorum o yüzden. Salata, limon, limon var mı salata?
Evet. Bak şey sıktım şey salatayı sen balığa sık.
Şey ha balığa. Nusret gibi şöyle. <laughs> Ya şekilde sıkayım.
Rabia salata hazır.
İstavrit.
Hazır anne bu salata.
Oy. Salatam da hazır. Klasik bar, şey, klasik tabak, bunu biliyorsunuz arkadaşlar, salata tabağı. K- Klasik milli salata tabağı biliyorsunuz Türkiye'de. <laughs> Şöyle domatesli bir salatalıklı bir salata hazır. Tam gösteremiyorum ama. Şöyle.
Ne yaptın ekmeği?
Ekmek hala ısınıyor şu anda.
Hala ısınıyor mu anne?
Evet. Ne kadar faydalı bir insanım görüyorsunuz. Mutfakta bensiz olmuyor. Her yemekte e, <clears throat> annemle beraber yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Değil mi anne?
Evet.
Gördüğünüz gibi. Ha. Şöyle de bir şey var. Bakın ben mutfaktan anlamıyor da değilim. Mesela böyle bir şey var. Bununla da düşünüyorum. Bununla da mesela bir şey yapabilirim. Salata ya da başka bir şey.
Onda havuç soğan oluyor.
Biliyorum soğan falan olduğunu zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir video. Evet arkadaşlar. Bugün kızımı okula hazırlıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle saçını bir de şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Kızın saçını. Şöyle saçma sapan bir şey yapıyor. Şu an o aklıma geldi. Bu salata fazla kaldı herhalde.
Evet evet o duracak, onu sonra yaparız.
Tamam.
Çok olmasın. Sen yiyeceksin.
Kötü olmaz mı bu?
Yok olmaz. Sen sadece sen yiyeceksin ya annem, o yüzden.
Evet. Evet çok yani siz de yersiniz diyeceğim de sadece siz yediniz.
Biz yemek yedik.
Evet.
Evet biz yedik annem, sen ye.
Yediğiniz için evet. Ben ekşi mandalina hiç sevmiyorum. Gerçekten bu arada hiç sevmem ekşi mandalina.
Ama
Gördüğünüz gibi sevmediğim için yemiyorum zaten. <laughs> Su içeyim de. Böyle oturdum ki yüzümü görmeniz için oturdum arkadaşlar. De hastayım biliyorsunuz. Mutfak işte. Gördüğünüz gibi mutfak. Video böyle nasıl desem şu anda kendimi böyle e, mutfak şefi gibi hissediyorum böyle. Bir programda gibi hissediyorum. Yabancılar yapıyor ya onun gibi. Evet, mutfakta tek ben kaldım. Böyle arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Salatamız hazır.
<laughs> Gidebilirsin artık anne falan diyor. <laughs> Salatamız hazır. Kovmuyorum tabii ki de. Ayrım neden kovayım ekrandan. Şöyle balığım, balığım da hazır. Çok acıktım. Bu arada hava da çok soğuk. Ben normalde dışarıda yiyecektim bu arada yemeğimi. Ailemle beraber dışarıda yiyecektim ve yukarı çıkartacaktım onları ama hava soğuk olduğu için onlar şey yapıyor, gelmiyorlar. O yüzden ben de burada yiyeceğim. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Bu arada bu da astım, astım krizlerimden bahsetmiştim. Böyle bir şey aldık. Bu galiba pekmez gibi bir şey. Ne pekmeziydi bu?
Şey bitmesin.
Ne? Sen, sen biliyorsun söyle.
Ozak, ozak.
Kozak, kozak.
Koza pekmezi, işte kozalak pekmezi arkadaşlar.
Kozalak, kozalak. Kozalak.
Nefes darlığımı falan işte zaten rahatsız olduğum için biliyorsunuz. Çok kötü nefes alamıyorum. Bu da iyi geliyor. Bundan da içiyorum bu arada. İyi geliyor. Ama bir yandan da ilaçlarımı kullanmakla beraber bunları kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum işte. Bunu bu arada yoğurtla kozalak pekmezini yoğurtla karıştırınca çok lezzetli oluyor. Böyle bir şey keşfettim yani kendim. <laughs> Arkadan çok şişko duruyorum.
Saç çekeceğim mi şimdi?
İş yaptım ve ellerimi yıkıyorum.
Havlu var orada abi aslında.
Bu, bu neydi? Bu bu şey e, Bursa'nın zeytini mi?
Zeytin, zeytin. Evet, salamur zeytini. Salamura.
Salamur. Ben bu tadını hiç sevmiyorum. Hiç güzel değil.
Ye
Beğenmiyorum. <laughs> Neden bilmiyorum ama.
Yeşil de var zeytin.
Evet. Ama zeytin işte kahvaltıda zeytin tadı kötü de olabilir, iyiydi ama zeytin zeytindir değil mi arkadaşlar?
Hayır, Bursa'nın zeytini güzel.
Evet, Bursa'nın güzel zeytinleri var ama ben mesela bu salamura zeytin Bursa'nın mı?
Bursa'nın evet.
Ben mesela bunu sevmiyorum arkadaşlar. Sosis almışlar. Sosis çok severim.
Meyve suyu var Rabia abla.
Meyve suları içtim. Ha, bu yeni almışsın.
Evet.
İki tane Bugs Bunny'li meyve suyu almışlar annemler. <laughs> Onları içtim sabah poğaçalarla. Şimdi böyle büyük almışlar ki ben meyve suyu canavarı olduğum için içtikçe içesim geliyor, meyve suyu çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi ben yemek yiyeceğim, o zaman kapatayım. Böyle arkadaşlar yemek yaptık. Aslında poğaçaya da tatlı yapalım dedik de. Ee, yani yemek yaparken bir video çekecektik. Annemle <laughs> beraber böyle olsun dedim yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Balık yaptım ya, şurada balığımı yiyeceğim şimdi ama şey pamuğa da vereyim.
Halıya biri gelir şey koltuğa. Baş
Pamuğa vereceğim arkadaşlar. Al. Ay alıyor. Dur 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 kız. Al al al.
Yiyor. Kedi bu arada kediler balığa hayır demez bence. Pamuk yesene Pamuk. Neden yemiyorsun? Amacın ne? <laughs> Git ye çabuk. Balık koydum sana. Yere mi koyayım? Yerde ye silelim. Ay Allah seni. Ya bu kedi gerçekten <laughs> nasıl yiyor? Hani hani karnın toktu senin? Hiç de karnın tok gibi durmuyor. Ye balığını. Bu videoyu da bu ekleyeyim arkadaşlar bu şeye. <laughs>